geldiniz. Merhabalar. Bunlar ne kadar? 250 lira. Güzel, harika. Kaç tane olsun aşkım? Yani yeter bu kadar bence. Hediye mi olacak yoksa? Yok ben ha. nikah da öyle elimde tutacağım şöyle. <laughs> Biz evleniyoruz da. Ay tebrik ederim mutluluklar. <laughs> Sağ olun. Baştan desenize. Ne bileyim ya öyle görgüsüz gibi de. <laughs> Heyecan da var biraz. Ee, şimdi şöyle e, düğün için Asıl önerdiğimiz çiçekler bunlar. Aa, bu çok tatlı evet. Güzel bunlar da güzel. Kadeve dahi bin lira. İkisi aynı ama. Yok bunlar düğün çiçeği. <laughs> tamam e, anladım da bu ikisi aynı gibi. Buradan bakınca. <laughs> Haklısınız ben anlatamadım şimdi şöyle bunlar normal günlük çiçekler bunlar düğün çiçeği. Ha, düğün çiçeği olunca fiyat dört katına çıkıyor doğru mu anlamışım? Bunlar normal günlük çiçekler. Tamam ben anladım. Bunlar düğün Düğün çi çiçeği olunca ne oluyor hanımefendi çeyrek mi takacaklar bize nikahta? Hayır nasıl çeyrek taksın çiçeği? Bence taksınlar çünkü bizimkini geçtim evimizin nikahını istiyorsunuz çünkü çiçek için. Beyefendiciğim anlatamıyorum ee, anlatacağım şimdi. Şimdi bunlar çiçek bunlar düğün Aynı ya bu ikisi aynı işte. <laughs> Tamam hayatım. O zaman bunu böylece alalım biz. Doğru tercih. <laughs> Sonuçta hayatta bir kere.